Pİ COİN'de Big Short olacak. Bu videoda Pİ COİN faşistlerini biraz çıldırtacağız. Pİ COİN X'te üç milyon takipçisi varmış. İnanılmaz kuvvetli bir komünitesi, topluluğu varmış. Tabii ki olur. altı yıldır saadet zinciri mantığıyla tırnak içerisinde madenciliği yapılan bir coin'den bahsediyoruz. Yani ben madenciliğini yapıyorum. Arkadaşım Ahmet'i davet ediyorum referans linkimle. O da madencilik yapıyor. Onun kazanmış olduğu Pi coin'lerden ben de payımı alıyorum. Standart saadet zinciri mantığı. Saadet zinciri mantığıyla büyüyen her şey gün gelir patlar arkadaşlar. Aslında madenciliğini yapan arkadaşa diyecek bir şeyim yok. O tabii ki fiyatın daha da yukarıya çıkmasını istiyor. Bu şekilde daha fazla para kazanacak. Dolayısıyla madencilik yapan, elinde tutan arkadaşın fiyatı yukarıya tırmandırmak istemesi kadar doğal bir şey olamaz. Tabii ki bunun için pazarlama yapacak. Pazarlamayı da iyi yapıyorlar açıkçası. Gerilla pazarlama yapıyorlar. Pi coin'i Bitcoin'le falan kıyaslıyorlar. X R P ile kıyaslıyorlar. Pazarlama işinde gayet iyiler. Peki öven kim? Pazarlamasını yapan kim? Madenciliğini yapan. Satan kim? Madenciliğini yapan. Alan kim? İşte övenin gerilla pazarlamasına kanarak çok para kazanacağını zanneden masum köylü, masum köylü alıyor. Ya şöyle söyleyeyim, projenin Türkiye topluluk yöneticisi bile diyor ki bizim topluluğumuzun yüzde yetmişinin kripto ile alakası yok. Öyle bir proje düşünün ki topluluğunun yüzde yetmişinin kripto ile alakası yok ama proje gelecekte Bitcoin olacak. İşin sonunu ben size söyleyeyim. Masum köylü alacak. O gerilla pazarlamaya kanarak alacak. Çok para kazandığını zannedecek. Kilitli olan Pi coin'ler yavaş yavaş işte madenciliğini yapanlar masum köylüye satacak. Masum köylü bir noktada satmak istediği zaman alıcı bulamayacak ve büyük bir bigshort yaşanacak.